Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size aldığım HHD kuluçka makinesini tanıtacağım. Bu benim ikinci yumurta koyuşum. Öbüründe bıldırcın koymuştum. Şimdi Sultan, Ataks, bir tane de mavi yumurta koydum. Şu aralara da yumurta koyarak 66 tane koymuştum buna. 49 tanesi dolu çıktı. Çıkım videosu da gelir. Bu ikinci yumurta koyuşum ama bunlarda sayacında yanlışlık var. Normalde bugün 14. gün, 10. gün olarak gösteriyor. Göstergesi falan yanlış. Buralar falan kalkmaya başladı. Daha ikinci çıkımım. Yani fiyat performansı da diyebiliriz. Çıkım videosu da gelecek. Şöyle. Göstergesi yanlış. Ben başka göstergeyle düzelttim. Değerleri böyle gösteriyor ama içi 37.7, nemi de 56 civarı. Yani bu tam net göstermiyor. Çıkım videosu da yakında gelir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.